Hamilelik döneminde neden daha çok diş sağlığı problemlerimiz artar, dişlerle ilgili daha çok sorun yaşarız gibi bir soru da çok fazla geliyor bayan hastalarımızda. Hamilelik döneminde artan karbonhidrat ihtiyacı, iştah artması, aşermeler, abur cubur tüketiminin fazlalaşması ve buna da eklenecek bir yetersiz ağız bakımı hamilelik döneminde daha çok sorun yaşamamıza neden olan faktörlerdir. Ayrıca sekizinci aya kadar artan hormon seviyeleri, progesteron, östrojen, bunlar da diş etlerinde hafif şişmelere, kızarıklıklara, kolay kanamalara neden olduğu için hastalarımız tedirgin oluyorlar. En büyük yapılan hata da diş etlerim kanıyor diye fırçalamanın bırakılmasıdır. Diş etleriniz kanadığı için fırçalamayı bıraktığınızda diş e, plakları dediğimiz yemek artıkları, diş plağı tükrükle birlikte daha sonra diş taşına dönüşüyor. Bu diş taşı da daha çok diş eti enfeksiyonunun kalıcı olarak yerleşmesine neden oluyor. Dolayısıyla günlük ağız hijyenimizin yapılması bakteri plağının tartara dönmemesinde çok önemli bir etken. Diş eti hastalıkları hamilelikte sık karşılaşmamızın sebepleri bu kanamaya meylin artması, hijyenin düşmesi, bu nedenle diş etlerinin çok kolay kanayıp fırçalanmaması, ayrıca dediğimiz gibi bulantı ve kusma da buna ekleniyor. Mesela hamilelikte bulantı ve kusmanın artması ile birlikte mide asidinin ağza gelmesi, asidik pH ının ağızda çürüklere meyil etmesi, bunlar da hamilelikte karşılaşılan sorunları arttırıyor. Özetle söyleyecek olursak hamilelikte şöyle bir inanış vardır. Her hamilelik diş kaybına neden olur. İşte her çocuk bir diş kaybına, bir iki diş kaybına neden olur. Böyle bir şey yok. Hamilelik dönemimizde de normal olarak günlük ağız hijyenimizi, fırçalamamızı yapıp sıkışık diş aralarında diş ipi kullanıp çok fazla karbonhidrat tüketiminden kaçınır, çürük yapıcı diyetten uzak durursak ağız hijyenimizde fırçalamaya ilave alkolsüz, e, floritli gargaralar kullanır. E, tuzlu su en basitinden ılık tuzlu suyla gargara yaparak diş etlerindeki şişlik ve ödemi alarak kanamayı azaltabiliriz. Rutin olarak bunlara dikkat ettiğimizde sorunsuz bir hamilelik dönemi geçirebiliriz.